Beni nereye götürüyorsunuz? Sürpriz mi yapacaksınız?
Evet, size bir sürprizimiz var.
Aa, çok mutlu oldum. Çok güzel. Onlar çiçek. Her biri birer çiçek ya. Onları emek veriyorsunuz. Onlar yetişiyorlar. Bambaşka bir duygu. Yani öğretmenlik kadar güzel bir meslek olduğunu düşünemiyorum. O kadar. Kimleri görüyorum? Teşekkür ederim. Ne kadar çok mutlu oldum. Çok teşekkürler. Sevgi ve özveriyle, çalışkanlık ve hoşgörüyle öğrencilerine aktaran, öğrencilerinin başarıları ile mutluluk duyup içi aydınlanan, artık emekli bir öğretmenim, ilmin meşalesini genç meslektaşlarına devreden, onlara duyduğum güvenle mutluyum ben. Beğendiniz mi? Evet oldu. Bana bu güzel günü yaşattığınız için teşekkür ederim. İyi ki varsınız jandarmalara. Bunları, bunu planlayıp beni çok mutlu ettikleri için teşekkür ederim sizlere.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz kıymetli öğretmenimiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.